Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kullama ihtelefel melavan ve teakabel asran ve kerrerel cedidan ve istakbalel ferqadan ve belliğ ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tahiyyete vesselam. Varham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethiren kethiren İlâ yevmil haşri vel karar. La ilahe illallah el halimul azim, la ilahe illallah rabbul arşil azim, la ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Ya Rabbi, razı olduğun şekilde hakikatleri anlatmak nasip eyle. Muhterem müminler, bu haftanın vaaz konusu İslam'ın engellilere bakışı. Engelliler dediğimiz insanların vücutlarının değişik yerlerinde bazı sıkıntılar oluyor. Malum bilinen bir konu. Gözleri görmüyor, kulağı duymuyor ya da işte dizleri bacakları tutmuyor. Ya da bazı kardeşlerimizde akıl, zihin sıkıntıları olabiliyor. Rabbim hepimizi çeşit çeşit yaratıyor. Bu meselenin iki boyutu var. İki boyutu var. Bir imani boyutu, bir de ahlaki boyutu. Yani engelliler mevzunun doğrudan imanla alakalı bir yönü var. Bir de sizin bizim engelli kardeşlerimize muamele ederken dikkat etmemiz gereken e, İslam prensipleri, Cenab-ı Hakk'ın yahut Peygamber Efendimizin tavsiyeleri var. E, iman boyutu son derece önemli ve geniş, çok uzun. <clears throat> yirmi dakikalık, on yedi dakikalık vaazla anlatmak mümkün değil. Çok kısa özet bilgiler verebiliriz. Gerçi diğer boyutu da aynı. Engelliler mevzuyla ilgili bütün dünyada, bütün dünyada dediğimizde bunun içinde Müslüman dünyada dahil insanların zihinlerinde inanç soruları oluşuyor. Ya Allah bunu niye böyle yarattı? Haşa, bu soru soruluyor. Bu soruyu soran insanların önce ne diyoruz? Allah bunu niye böyle yarattı? Allah'a iman ediyoruz. <clears throat> Bizim dışımızdakiler ise inanmadan soruyor. Şimdi bizim öncelikli olarak Rabbimizi bir hatırlamamız gerekiyor. Cenab-ı Hak kendisini Kur'an-ı Kerim'de binlerce ayetiyle tanıtır. Rabbim kendisini tanıtıyor. Allah bunu yarattı diyorsun. Allah kim? Biz merhamet ediyoruz engelliye. Bizim merhametimiz Cenab-ı Hakk'ın merhametinin yanında ne kadarcık? Kıyas bile kabul etmez. Yani Cenab-ı Hakk'ın merhametini okyanus gibi düşünürsek, Siz, biz ana babaların yahut <clears throat> insanların merhametimiz bir damlacık kadar bile değil. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti sonsuz, şefkati sonsuz, merhameti sonsuz. Bununla ilgili çok rivayetler var. İki, rivayetler derken hani zaman sıkıntısı çekiyorum. Peygamber Efendimiz diyor ki Cenab-ı Hakk'ın yüz rahmeti var. Bunun bir tanesini bütün canlılara dağıttı diyor. Canlılar derken insanlar ve hayvanlara dağıttı. Hatta bir hayvan yanındaki yavrusu ezilmesin diye ayağını çekiyorsa Allah'ın merhametinin tecellisinden dolayı bunu yapıyor diyor. Yani sonsuz bir merhameti hayal edeceğiz. Bu bir. İki, Cenab-ı Hakk'ın sonsuz bir hikmeti var. Hikmet nedir? Allah yanlış yapmaz Celle Celaluhu. Hikmet şudur: Rabbimin yaptığı ve yarattığı her şeyin bir anlamı vardır, bir manası vardır. Hikmet şudur: Rabbim anlamsız, gayesiz, hedefsiz, menfaatsiz, faydasız bir iş yapmaz. Bunun delili, ispatı, şahidi nedir? <clears throat> Uçsuz bucaksız koca kainattır. Kainatın neresine baksak, mesela tıp ilmi insan bedenindeki hikmeti anlatır. Astronomi uzaydaki hikmetleri anlatır. Hidroloji su dünyasındaki hikmeti anlatır. Zooloji hayvanlar dünyasındaki hikmeti anlatır. Bugün üniversitelerde okutulan bütün bilim dalları Cenab-ı Hakk'ın yarattığı sonsuz koca kainatın her yerinde bir anlam, bir fayda, bir menfaat, bir hikmet olduğunu anlatır. İki kelime tekrarladım. Engellileri yaratan Allah'ın bir rahmeti sonsuz, iki hikmeti sonsuz. Üç, bu dünya hayatı dediğimiz şeyin mahiyetini biz çoğu zaman kaçırıyoruz, biliyoruz ama hayatı yaşarken hedeflerimiz, ideallerimiz filan derken kaçırıyoruz. Dünya hayatı sonsuz bir hayat karşısında o da bir hiçtir. Yani Rabbim bizi bu üç günlük dünyaya kısa bir hayatla imtihan için gönderdi. Bunun sonucunda bize <clears throat> inşallah kazanırız. İkram edeceği cennet sonsuz bir nimet, sonsuz. Dünyadaki hiçbir meşakkatin bulunmadığı, hatta dünyada meşakkatsiz zevkli gibi görünen uyku bile yok cennette. Çünkü uyku orada zaman israfı. Yani sonsuz bir cennet hayatı var.
Bu dünyada çektiğimiz sıkıntılara karşı Rabbim böyle bir mükafat veriyor. Yani bu engelli yahut hastalık, musibet, sıkıntı, bugün ekonomik kriz, bunlar bunlar karşılığı olmayan şeyler değil. Bu dünyada çektiğin fakirliğin, yaşadığın hastalığın, insanlardan çektiğin sıkıntıların sonsuz hayatta sonsuz bir karşılığı var. Dolayısıyla şu hadisi şerifi arz edeyim ben size muhterem cemaat. İmam Beyhaki var. Hem hadis ilminde hem de iman ilminde çok yüksek büyük bir allamedir kendisi. Kelam ilminde de büyük bir allame. Onun El Esma ve Sıfat diye bir kitabı var. Hadisleri derlemiş, ayetleri de tabii ki. Orada bir hadisi şerif naklediyor. Ki Rabbim bir kuluna bakar, onu zengin yapsa onun azgınlaşıp <clears throat> Allah'a isyan edip inkara gideceğini bildiği için zenginliğin onu azdırabildiği, azdıracağını bildiği için fakir yapar diyor. Sağlıklı, güçlü, kuvvetli yaptığında Allah'a isyan edeceğini, dolayısıyla cehenneme yol alacağını bildiği için bir sıkıntı, bir hastalık, musibet verir diyor. Bakın çevremize bakalım. Hastalık çeken insanlar, fakirlik çeken insanlar, sıkıntıları olan insanlar eğer imanlılarsa Allah'a yakın insanlar olurlar. Çok dua ederler. Ya Rabbi derler. Sıkıntılar, musibetler bizi Allah'a yaklaştırır. Böyle bir halimiz var bizim. Bu böyledir. Ben Sudan'da çok yaşadım, Afrika'da uzun yıllar, <clears throat> yirmi beş sene önce. O insanların maddi sıkıntıları çok fazlaydı. Bakıyordum hepsinde acayip bir tevekkül, acayip bir kanaat, acayip bir dua. Bir Ya Rabbi deyişleri var, adamlar perişan oluyor. Allah diyor, Rabbim diyor, iki elini kaldırıyor havaya. Allah diyor, yok çünkü o yokluk, yoksulluk, fakirlik onları devamlı Cenab-ı Hakk'a yöneltiyor. Allah demeye yöneltiyor. Yani Rabbim bizi bu dünyada zenginlikle imtihan ettiği gibi fakirlikle de imtihan ediyor. Sağlıkla, vücutla, cüsseyle imtihan ettiği gibi hastalıkla da imtihan ediyor. Tekrarlıyorum. <clears throat> Bir insanın engelli olduğunu düşünelim, yatalak olduğunu düşünelim. Kaç yıl yatıyor bu insan? Hani uzun süre sıkıntı çektiğini düşünelim. yirmi yıl, otuz yıl yatanlar var değil mi? yirmi yıl, otuz yıl fani dünyada bunu çekiyorsun ama bununla birlikte ahirette bunun karşılığında sonsuz, sınırsız, nihayetsiz bir ücret veriyor. Cenab-ı Hak diyor ki siz falan kulumun ciğerparesini aldığınızda bana şükretti, hamd etti öyle mi diyor? Çocuğu ölen birisi için. Şimdi derler ya, evlat acısı zordur, ağırdır. Allah Rabbim hepimizi muhafaza buyursun. Bizi de nesillerimizden. Diyor ki Kulumun ciğerparesini aldım da bana hamd etti, şükretti, öyle mi? Meleklerine diyor ki siz şahit olun, ben ona cennetimi vacip kıldım, onu cehennemden uzaklaştıracağım diyor. Siz kulumun gözünün nurunu aldım da bana şükretti mi? Bunu hani anlam olarak söylüyorum. Gözleri olmayan bir insan için diyor ki cenneti ona vacip kıldım, cehennemi ona haram kıldım buyuruyor Cenab-ı Hak. Ha diğer hadis-i şerifi hepiniz bilirsiniz. Müminin ayağına diken batsa Allah katında derecesi yükseltilir. Müminin ayağına bu dünyada diken batsa cennette derecesi yükseltilir. Bu dünya askerlik hayatı gibi sonsuz bir hayatın içinde kısacık bir hayat, buraya talimata geliyoruz. Bu dünya imtihan yeridir. Bakın imtihana, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuduğu zaman insan hayretler içinde kalıyor. İnsanüstü bir tahammül var. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, Eşeddül belâi alel enbiyâ. Belaların, sıkıntıların, musibetlerin en çoğu, en şiddetlisi peygamberlere gelir diyor. Şimdi bu ne anlama geliyor? Haşa benim Rabbim. Şimdi peygamber kim? Allah'ın en seçkin kulu. Hepsi. Hazreti Musa, İsa, Davud, Yunus, Zekeriya, Yahya aleyhisselam. Peygamberler Cenab-ı Hakk'ın özel seçkin kulları. Bu seçkinlikle ilgili ayet de çok. Özel seçmiş, özel yaratmış. Birine Halilullah demiş İbrahim, ötekine Habibullah demiş Muhammed aleyhisselam bizim peygamberimize. İşte İsa Ruhullah, Musa Kelimullah, bazı peygamberlerin böyle bir özel de özellikleri var. Bazı peygamberleri ötekilere üstün kılmış, yüksek tutmuş. Allah'ın özel elçileri, özel kulları, en seçkin kulları. Ama diyor ki bela ve sıkıntının en çoğu, en fazlası peygamberlere gelir. Sümmel emsel fel emsel diyor. Sonra onlara yakın olanlara ve yakın olanlara gelir. Yani kul Allah'a ne kadar yakınsa imtihanı ona göre olur diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kulu kendisine ne kadar yakınlaştırmak istiyorsa o kadar imtihanlardan geçiriyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Hatırlayın Yakup Aleyhisselam'ın imtihanını hatırlayın oğluyla. Yusuf Aleyhisselam'ın imtihanını hatırlayın. Bir kadınla vesaireyle yıllarca zindanda. İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı babasıyla, Eyyub Aleyhisselam'ın imtihanı kendi çektiği hastalıkla uzun yıllar, öyle mi? Zekeriya Aleyhisselam'ı Yahudiler bugün bir yılı geçik bir zamandır zulüm yapıyor değil mi hainler? Dünyanın gözünün içine baka baka kadınları, çocukları, her şeyi öldürüyorlar.
Yahudiler Zekeriya Aleyhisselam'ı ortadan ikiye testereyle kesmiş. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah Celle Celaluhu onlar peygamberler katlettiler diyor. بِقَتْلِهِمُ الْاَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ hakkın. Haksız yere pek çok peygamberi katletmiş Yahudiler. Haksız yere pek çok, bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Pek çok yere. Yahudiler diyor kendi aralarında, bura ara başlık ama gelmişken girdim şimdi, güncele de bağlayalım. Kendi aralarında yayılan haramlara, günahlara, pisliklere, isyanlara, küfürlere, şirklere engel olmazlardı. O yüzden lanetlendiler diyor. Üç peygamber, üç kitap dilinde lanetlenmiş Yahudiler. Konumuza dönüyorum. Engel dediğimiz şey üç günlük dünya. Bakın bir hadis-i şerif gene hatırladım. Diyor ki sizler yarın ahirete gidip cennetin nimetlerini bir görseniz gözlerinizle. Şimdi biz cenneti hayal edemediğimiz için buraya aldanıyoruz. Yani cenneti biz bizim için hayal ülkesi gibi bir şey. Gerçek cenneti böyle gözümüzle görür gibi bir bilsek bizi yanıltan bu. Ya bir cennet var gideceğiz, bir cennet. Böyle değil. Cennet böyle bir şey değil. Çılgın bir şey. مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Ne bir göz görmüş, ne bir kulak işitmiş, ne bir insanın aklına gelebilir. Akıl hayal ötesi bir nimet diyor cennet için ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. Cennet dehşet ötesi bir yer. Peygamber Efendimiz diyor ki sizden biri bu dünya hayatında sıkıntılar çekti, sonra cennete gidip o sıkıntılarından dolayı kendisine Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri bir görecek. Diyecek ki diyor keşke dünyadayken vücudum iki taşın arasında böyle ezilseydi diyecekmiş. Bak bunu temenni etmeyeceğiz. Ya Rabbi bu dünyada bana sıkıntı ver demeyeceğiz. Bunu Peygamberimiz yasaklıyor. Bunu istemeyeceğiz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Ya Rabbi dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Rabbena'da okuyoruz her gün. O demek o. Bize dünyada da iyilik, güzellik ver, ahirette de. Ve la tense nasibeke mined dünya ayet-i kerimede dünyadan nasibini unutma. İstemeyeceğiz. Ama bu sıkıntı çeken insanın ahiretteki mertebesini anlatıyor. Dünyada en çok sıkıntı çekeniniz bile, anlam olarak söylüyorum hadis-i şerifi. Yarın cennete girer, kendisine Allah'ın verdiği nimetleri bir görür. Ya Rabbi keşke dünyadayken vücudum iki taşın iki demirin arasında böyle ezilseydi dermiş. Dolayısıyla biz merhamet ediyoruz etrafımızdaki engelli yahut yatalak, hasta vesaire kardeşlerimize merhamet ediyoruz ama Cenab-ı Hakk'ın merhameti sonsuz. Biz Allah'a, kulunu, Allah'a, Allah'ın kuluna Allah'tan daha fazla merhamet edebilir miyiz? Sonsuz merhametiyle onu o şekilde yaptıysa demek ki ahirette ona vereceği sonsuz bir nimet var. Bizim merhametimiz Cenab-ı Hakk'ın merhametinin önüne geçemez, ilerisine gidemez. Yani biz engelli kardeşlerimizi gördüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın onu yaratırken ki rahmetini, hikmetini düşüneceğiz. O kardeşimize ahirette vereceği sonsuz nimet ve lezzeti düşüneceğiz. Dolayısıyla bunları fark etmek tahammülü kolaylaştırır, sabrı kolaylaştırır. Eyüp Aleyhisselam'a karısı diyor ki ya Eyüp diyor, sen peygambersin ya, bir Allah'a dua et de seni iyileştirsin diyor. Tabi peygamber makamı, yanlış anlamayalım. Biz tabii ki şifa her zaman isteyeceğiz, iyiliği her zaman. Hanım diyor, bana diyor Allah kaç sene sağlam ömür verdi? Uzun bir zaman söylüyor. Hatırlamadığım için söylemeyeceğim. Ya bana kırk yıl, elli yıl sağlıklı bir ömür vermiş. E ben kaç yıldır hastayım? Şu kadar yıldır hastasın diyor. Hani rivayetlerde yedi sene meşhur da ben fazla okuduğum kitapta yirmi sene girmiş. Allah'ım diyor bana bu kadar uzun ömür verdi. Bu uzun sağlıklı, sıhhatli ömrün içinde beni şu kadar zaman hasta etti. Ben Allah'ıma haya ederim, dua edemem diyor. <clears throat> Bak tekrarlıyorum, bu peygamber makamı çok yüksek. Onun Allah'la ilişkisi bizimki gibi değil. Kadın dışarı çıkıyor bir şeyler yapmaya. Biraz sonra dönüp eve geldiğinde bakıyor ki içeride yabancı bir adam oturuyor. Sen kimsin diyor. Ben Eyüp diyor. <clears throat> Rabbim onun o şekildeki konuşma ve münacatını bildiği için hanımı dışarı çıktığında vahyediyor. Eyüp topuğunla oraya vur diyor, oradan bir su çıkacak, onunla diyor gusül abdesti al. Eyüp Aleyhisselam onu yapıyor, bambaşka yakışıklı bir adama dönüşüyor. Yani biz kuluz, kısacık bir hayatta imtihandayız. Rabbim yanlış yapmaz, merhametsiz, şefkatsiz iş yapmaz. Birkaç ayette geçiyor. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Senin Rabbin kullarına zulmetmez. Rabbim haşa zalim değildir. Rahim, Rahman. Bunlar çok geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Sonsuz rahmetiyle, sonsuz şefkat ve merhametiyle bize bu dünyada küçük basit imtihanlar yaptığında biz insanoğlu, ya belaların en büyüğü peygamberlere gelmiş, evliyaya gelmiş, büyük zatlara gelmiş, peygamberimize Kur'an-ı Kerim'in söylediği bize Allah Resulü Muhammedül Emin yalancı demişler, kahin demişler, şair demişler, deli demişler, kafayı yedi demişler, demişler de demişler. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Hanımına iftira atmışlar, öyle değil mi? Peygamberimiz Hazreti Ayşe yemin ediyor, vallahi diyor aylar geçerdi de Muhammed'in evinde ocak tütmezdi diyor.
Aylar geçerdi de evinde ocak tütmezdi diyor ya. Böyle bir şey. Geçen hafta ben burada vaaz ettim gene. İsar ahlakını anlattım. Gelmiş gelmiş sahabe, ya Resulallah acımdan ölüyorum ya demiş. Bana demiş ne olur bir yiyecek bir şey demiş. Geçen hafta burada anlattım. Hanımlarına haber salmış. Bir misafirimiz var çok aç. Buna yemek var mı? Evden gelen cevap, bak hanımları dedim kaç hanımı varsa o zaman. Ya Resulallah bizim de evde yiyecek bir şeyimiz yok diyor. Bu peygamber hanesi ya. Peygamberimiz diyor ki eğer isteseydim Uhud dağı altın olur, gölge gibi ardımdan gelirdi diyor. İsteseydim Uhud dağı altın olur ardımdan gelirdi. Ama niye dünyaya dönüp tenezzül etmedi? Bizse altın yığmak, dolar yığmak, euro yığmak, iş yerini büyütmek için Rabbim muhafaza etsin neler yapabiliyoruz değil mi? Üç günlük dünya. Ezan okundu mu hocam? Okunuyor. Okunuyor. Tamam. Ben duymuyorum da. Muhterem cemaat, dünyada başımıza gelen sıkıntıları vereni tanımamız lazım. Bela vereni tanırsak belalar hafifler. Bela veren zatı bilirsek, iki bela veren zatın ahirette bize neler hazırladığını düşünürsek, sıkıntıya bağırmaya, çağırmaya, vaveylaya değmez. Ve lenebluvennekum ayet. Sizi kesinlikle imtihan edeceğiz diyor. O ayet çok iki üç katlı böyle. Lam, nun. Sizi kesinlikle deneyeceğiz, sınayacağız, imtihan edeceğiz. Bir şeyin birazcık korku, minel havfi vel cu'i açlık ve naksın minel emvali, mallardan eksiltmelerle. E, ekonomik kriz var, herkes neyi şikayet? Hükümet diyor, siyaset diyor, bir şey diyor. Hem siyasetle işim olmaz bu kürsüde. Rabbim seni açlıkla deneyecekse bir şeyler bahane olacak, doğru mu? Ben sizi açlıkla, biraz açlıkla, biraz korkuyla imtihan edeceğim diyor. İmtihanda olduğumuzu unutmazsak, hepimizin bir gün buradan gideceğimizi unutmazsak, şöyle yaş ortalamalarına bakıyorum. Şair ne diyor biliyor musunuz? Düşünsek yerin altında üstünden çok akrabamız var diyor. Doğru mu? kırkı geçtin mi böyle, hele elliyi geçtin mi? Ben köye gidiyorum şimdi, otuz yaş aşağısı, otuz beş yaş aşağısı beni tanımıyor. Niye? Benim tanıdıklarımın çoğu mezarda çünkü. Mezara bir gidiyorum, herkes orada. Tek tek dolaşıyorum, sülale büyük. Gideceğiz Müslümanlar. Gideceğiz. on milyon dolar da yığsan, yüz milyon dolar yığsan gideceksin. Değil mi? Falan öldüler ya, dünyanın en zenginiydi Elon Musk diye bir adam. İnternet teknolojisi bilmem. Dünyanın en zengin dolar milyarderi. Dolar. T L değil. Dolar milyarderi adam. E gitti. Dolayısıyla akibete bakacağız. Allah'a bakacağız. Allah'a ve ahirete iman dünya hayatını kolaylaştırır. Dersleri çok hatırlamamız gerekiyor. Ben aslında size bilmediğiniz bir dersi anlatmadım bugün. Anlattıklarım hepsini biliyorsunuz. Hatırlatma yaptım. Dolayısıyla ayet-i kerimeyle bitireyim. Fezekkir.
Habibim ya Muhammed hatırlat. Fe inne zikra tenfa'ul müminin. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir diyor ayette. Bizim dersleri sık sık çok çok hatırlamamız lazım. Ben buraya bu son bir ayda üçüncü vaaza geldim ama kendimi tanıtayım. Bunu da Allah için yapıyorum. Sadık Tanrıkulu, ben buralı Eskişehirliyim. Eskişehir Osman Gazi İlahiyat'ta öğretim görevlisiyim. YouTube'da benim kanalım var. İsteyenler oraya her gün sohbet yüklüyorum, dinleyin. YouTube'da Sadık Tanrıkulu diye kanalım var. Her gün oraya sohbet, vaaz yüklüyorum. Dün akşam bir ayetin tefsirini anlattım. Nefislerimizi ve mallarımızı Allah'a satmak diye bir uzunca derse başladım. Dün elli dakika konuştum. Dersleri çok dinlemek, çok hatırlamak bizi Allah'a yakınlaştırır, dünya imtihanımızı kolaylaştırır. Rabbim cümlenizin geçmişlerinize rahmetler eylesin. Günah, hata, kusurlarınızı affeylesin. Başta Filistin ve Doğu Türkistan olmak üzere dünyanın dört bir yanında zulüm gören, başta Müslüman kardeşlerimiz ve bütün insanlara yardım etsin. Rabbim dünyayı terörden, problemlerden muhafaza buyursun. Memleketimizi iç dış her türlü bela, fitneden, musibetten muhafaza buyursun. İsrail'i kahru perişan eylesin. Yahudilerin şerrinden Müslüman kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Allah rızası için El Fatiha.